Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün deneme videosuyla yanınızdayım. Bunu bitirmişler, şükür buldum. Şimdi bunun tadına bakacağız. İçinde neler var? Galiba şu incir mi neyse. Şu şeftali, şu portakal, Fanta her zamanki gibi. Fanta da gelişiyor. Çok güzel. Çok güzel. Ya bu şeye benziyor. Pembe soru işaretli mi neydi? Normal Fanta'ya benziyor ama çok güzel. Aşıyı dokuz. Hepsi dokuz. Yani Fanta'ya benziyor oldu. Ama gerçekten iyi ya. Bunu denemek isteyen <laughs> parası olan alsın. Bay bay. Lan video uzunluğa gelecek. Aa, şortum.